dinle. Yeah. Dinle hayat, yoruldum pisliklerinden Yazmaya başladım dertleri çok daha derinden Bıraktım hayat, şimdi izliyordur gerimden Ruhumu dinledim ve vazgeçtim Yaradan hariç kimsenin önünde eğilmem Hedef al beni ölümüm olmayacak Elinden topladığım umutlar kayıp Düştükçe elimden kovulmadım kaçtım Kendim kendi evimden özgürlükçü Ruhum anlamıyor lanet emirden Yalnızlık korku dolu yalnızlık yenilmez Öyle kolay değil olay ben boşuna Yenilmem daha yeni başlıyor bu dinlediğin Serüven için benim yalanları Taramak adalet hakkı aramak ölmek Bir şey yaramak korkuları karamak yine yok ki hiç dayanan istediğince Kafamda sen üzerimi arama çünkü hayallerim Tebriz'ime sığmadı Üzgünüm durduramam ben Hayaller kurmayı Söz verip kendime unuttum bayağıdır tutmayı Ezele kadar sesleneceğim Yolumda durmayı Bildiğim ki asi ruhum istemez ki Susmayı susmayı Boş beyin lekada mürekkep kusmayı Elimle tutmayı ilhamlarımla buzları eritmek Bırakma Boş hayaller kurmayı Her gün aynı şeyi Tekrar tekrar duymayı Yumruğumu sıkmayı ah, Duvara vurmayı Kabili katil eden O suçlu kurbanı Her zaman başladığım yerde Kendimi bulmayı bu, bu rüzgarlarla uçtum Rüyalardan kalk Hayat uçsuz zindan bu Gün dünden fazla yaşa.